Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden sizlere haberler sunmaya devam ediyoruz. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul 3 günlük derin kaybın ardından bugün %1,5'a yakın bir kazanç sağladı. Bu yönüyle de yatırımcılar biraz Borsa İstanbul BIST yatırımcıları mutluydu. Bugün %1,45'lik pozitiflik söz konusu. Evet sevgili dostlar, saat 18.08'de endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni bir iş ilişkisini bildirdi. Birkaç gündür hissede farklı olarak arkadaşlar baktığınızda pozitiflik söz konusuydu. Özellikle son 5 günde %32.36 gibi büyük bir ivme kazandı Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi Gerel koduyla biliyorsunuz Borsa İstanbul'da bulunuyor. Bugün endeks kadar bile artmadı. Bu anlaşma tabii endeks kapandıktan sonra geldi ama bugün 0.23 arttı sadece 34.52 ile 52'de. Ama son 5 günde yatırımcısına iyi kazandıran bir şirket. Bugün de güncelleme düzeltme ertelenmiş olmayan Ineos Olefins Belçika şirketiyle yapmış olduğu bir anlaşmayı duyurdu. Şirketin cirosuna ve karlılığına olumlu etkide bulunması beklenen bir anlaşmaymış. Evet, şirketimiz ile Belçika'da yerleşik Ineos Olefins Belgium arasında 6 milyon Amerikan doları ve tutarında tablo taşıma sistemleri satışı için sözleşme imzalanmıştır. İlk gelen sipariş tutarı 2 milyon USD, yaklaşık 62 milyon 420 milyon TL tutarında da üretim sürecine başlanmıştır. Yani 6 milyon dolarlık bir anlaşmaya imza atmış gördüğünüz gibi. Muhtemelen bu metinden anladığım kadarıyla sondaki 2 milyon dolar 6 milyon doların içinde arkadaşlar. Bugün dediğimiz gibi 0.23 pozitif tamamladı. Gerel, Gersan Elektrik son bir ayda %50'lik bir pozitifliği var. %49.18 artmış. Büyük bir ivme yakalamış. Son 5 günde ise arkadaşlar 32.36 artmış. Yılbaşından beri baktığımızda %50.74 artmış. Bu yılın iyi kazandıran hisselerinden birisi olarak gözüküyor. Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi. Evet, buradaki hiçbir bilginin bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize selamlar, saygılar.